Yaşasın Hayat'tan merhaba, ben Burcu Kaya. Her hafta olduğu gibi bu haftada Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'yla uzun ve sağlıklı yaşamın sırlarını konuşmaya devam edeceğiz. Bu hafta unutkanlığın nedenlerinden yaşlılarda düşmenin neden kaynaklandığına yine birçok önemli konu başlığımız var. Hocamıza soracağımız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Tabii bu hafta unutkanlıkla başlayalım istiyoruz. Çünkü hepimizde aslında neden bu kadar unutuyoruz artık sorusu var. Neden bu kadar unutkan olduk?
Yani kafamız çok karışık ve maalesef bilgilerin de birbirine karıştığı bir dönemden <laughs> geçiyoruz. Ama aynı zamanda çok iyi kaydetmiyoruz, çok hızlı yaşıyoruz. Yani belleğimize kaydetmediğimiz zaman her bilgi kaybolmaya mahkum. Derin belleğe kaydetmeniz lazım bilgiyi. Yüzeyel bellekte kalan bir bilgi bir süre sonra unutulur. Yani size ben sorsanız bir telefon numarası söylesem, onu eğer belleğinize ezberleyip sokmazsanız 2 dakika sonra unutursunuz. Birinci sorun bu, yani çok fazla meşgulüz ve çok şeyle aynı anda meşgulüz. Hani bir koltukta 2 karpuz, 3 karpuz falan diyoruz ama o karpuzların çoğunu düşürüp kırıyoruz, farkında değiliz. Belleğimizi bu nedenle bozabiliyoruz. Bunun dışında unutkan insanların, belleği bozuk insanların artması aslında beklenen bir sonuç. Neden? Çünkü yaşlarımız artıyor. Yaşlanan nüfusun çoğaldığı yerlerde de vasküler demans dediğimiz damarsal unutkanlık nedenlerine ya da Alzheimer ya da Parkinson kaynaklı nörodejeneratif hastalıklara bağlı uyku bozuklukları, pardon, bellek bozukluklarına daha sık rastlıyoruz. Yani ömür uzadıkça unutkan insanların artacağı kesin. 60-70 yaş aralığında %5, 7, 10 gördüğünüz bellek bozukluğu hasta problemi 80'li yaşlarda %25'i, 90'lı yaşlarda %30'u zorlamaya başlıyor. Dolayısıyla bellek bozukluğu ve unutkanlık meselesinde biraz da yaş kaymasının etkisi olduğu kesin. Başka? Kötü besleniyoruz. Belleğimizi desteklemesi gereken çoğu besinleri alamıyoruz. Bunların içinde B12 var, folik asit var, yani B9, B6 vitamini var, magnezyum var, çok sık tekrarladığımız D vitamini var, omega 3 yağlar var. Biraz sonra sorarsanız hepsini tek tek açıklarım. Başka niye çok unutkan olduk? Belleğimizi destekleyen uyku fakiri, uykudan da mahrum olduk ve uyku fakiriyiz. Uyku olmadığı zaman, daha önceki programlarda konuştuk sizinle, uyku belleğin ütüsü.
Evet.
Derin belleğe, yüzeyel bilgiyi kaydeden temel faktör uyku. Uyumadığınız zaman yeteri kadar derin belleğe o bilgiler yerleşemiyor. Dolayısıyla unutkan oluyorsunuz. Peki başka? İnflamasyon.
Yani hayat, yeni hayat bizi gizli birer kronik iltihaplı bireylere dönüştürdü. Hem fazla kilolarımız nedeniyle, hem yanlış aldığımız besinlerle, hem çevre kirlenmesi nedeniyle ve neticede bir de oradan golü yedik. Bunun içerisinde civa intoksikasyonu, ağır metallerden, arsenik intoksikasyonu, kurşun intoksikasyonu, özellikle alüminyum çok önemli, çok konuşuyoruz. Alüminyum gerçekten bir bellek düşmanı. Daha çok şey konuşulabilir.
Evet, yeni nesil unutkanlık diyorsunuz siz buna. Teknolojinin payı büyük o zaman, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü yeni nesil unutkanlık dememin sebebi şu: teknolojiyle siz meşgul olurken beyninizi düşünmekten alıkoyuyorsunuz. Bir şey okuduğunuz zaman özellikle başıyla olan irtibatı devam ettirmek için daha fazla belleği faaliyete geçirmiş olmanız lazım. Hikaye okumakla roman okumak arasında bellek açısından fark var. Hikaye okuduğunuz zaman belleğinize daha az güç verirsiniz. Ama roman okuduğunuz zaman uzun bir romanı başından sonuna kadar birleştirmek, takip etmek zorunda kaldığınız için belleği daha çok güçlendirirsiniz. Okumuyoruz, düşünmüyoruz, yazmıyoruz, birbirimize konuşmuyoruz. Yalnızlığın getirdiği sorunlar da var. Sadece bunlar değil. Çünkü yalnızlık da bizim sosyal temaslarımızı kısıtladığı zaman bellek hücrelerimiz, nöronlar arasındaki sinapsların sayısında, akson sayısında, yani haberleşme hatlarının sayısında azalmaya yol açıyor. Eğitim eksikliği var. Geçenlerde bir yerde izledim veya okudum, tam hatırlayamıyorum. Demek ki bende de biraz hatırlama sorunu başlamış. Normal koşullarda bir İngiliz çocuğunu eğitirken İngilizler ortalama şu veya bu nedenle ilk 10 yıl içerisinde hayatının 30 bin farklı kelimeyi bir şekilde çocuğun beynine pompalıyorlar. Çünkü biliyorlar ki öğrendiğimiz sözcüklerin en fazla %10'unu biz kullanabiliyoruz hayatımızda. Yani 30 bin kelime beyne gönderirseniz 3 bini sizin beyindeki hafıza sistematiğinize kaydoluyor. Bizim ülkemizde bu rakamın maalesef 7 binlerde 10 bini geçmediği anlaşılıyor. Araştırmalar onu göstermiş. Dolayısıyla biz öğrenmiyoruz. Zaten araştırmalar da gösteriyor ki daha derin öğrenme içinde olan insanlarda bellek daha geç bozuluyor. Yani ortaokul mezunu, ilkokul mezunu insanların bunama ihtimaliyle üniversite mezunu, doktora yapmış, daha yüksek düzeyde olan insanların bunama ihtimalleri arasında kat be kat fark var. Ne kadar çok öğrenime beyni zorlamışsanız, çünkü beyin de kaslar gibi, kullan ya da kaybet prensibiyle çalışıyor. Beyniniz o kadar çok Bellek depolama kapasitesine sahip oluyor. Biz şunu iyi bilmemiz lazım bu konuyu anlarken. Bellek hücrelerimiz arasında haberleşme hatları var. Siz bu hücreleri öğrenmeye zorladıkça bellek hücrelerinizi o hatları çoğaltmak zorunda kalıyor. Yani normalde siz eğer hiçbir şey okumayan, yazmayan, öğrenmeyen, cahil birisiyseniz o yolun, iki hücre arasındaki yol bir köy yolu gibi.
Hı hı.
Tek gidiş o kadar. Aynı yoldan dönüş. Ama siz eğer çok fazla eğitilmiş bir beyne sahipseniz o yol 2, 3, 4 gidiş, 4 gelişe kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla siz yaşlandıkça eğer bir yolunuz varsa tıkanınca bellek kaybınız var. Ama 6 gidiş, 6 dönüş, 4 gidiş, 4 dönüş, yol, gidiş dönüş yolunuz varsa bunun ikisi iptal olsa kalan ikisi size uzun süre hizmet edebiliyor. Bu nedenle eğitim, eğitim, eğitim çok önemli.
Peki bir de dalgınlık var. Dalgınlıkla unutkanlık arasındaki fark nedir?
Çok fark var. Çok fark var. Dalgınlık, yani aslında çoğumuzun unutkanlık zannettiği şey dalgınlık. Yani bir şey yaparken bir başka şey düşündüğünüz zaman hatta kilitleniyor. Dolayısıyla bir şeyi bir yerde bırakırken ben bunu buraya bıraktım, sonra buradan alacağım gibi bir kayıt altına almamışsanız gözünüzde gözlük varken gözlüğü arayabiliyorsunuz. Zaman zaman.
Evet.
Bu dalgınlık. Çok önemli bir şey var unutkanlıkla dalgınlık arasında. Hatta ciddi unutkanlıkla ilgili çok da klasik bir örnek var. Yani o klasik örnek şu: hepimiz arabamızdan indiğimiz zaman arabamızın anahtarını arabanın üzerinde unutabiliyoruz. Kapıyı kilitlediğimiz zaman kilitlediğimiz kapının üzerinde kilidi unutabiliyoruz. Açtığımız zaman üstüne unutabiliyoruz. Hatta bazılarımız evden çıkarken ütüyü aldım mı almadım yerinden diye siz bir seferinde anlatmıştınız.
Evet, bugün anlattım size. Doğru.
Evet, böyle bir sorun yaşayabiliyor. Bunların hepsi normal dalgınlıklar. Ama dalgınlıkların sıklığı ve dozu çok önemli. Bizim bilimsel anlamda tıbbi sorun olduğunu düşündüğümüz mesele şudur. Çok klasik bir örnek vereceğim. Eğer arabanın anahtarını evde nereye koyduğunuzu hatırlayamıyorsanız ya da arabanızın üzerinde arabayı durdurduktan sonra bırakıp inmişseniz, hatta çalışırken bırakıp inmişseniz bunların hepsi dalgınlıktır. Ama arabanın anahtarı elinize aldığınız zaman bu neydi diye düşünüyorsanız işiniz zor.
Orada aslında bir...
Evet, evin anahtarını aldığınız zaman bu neydi diye düşünürseniz zor. Mutfakta bıraktığınız bir eşyayı almaya gittiğiniz zaman ben mutfağa niye geldim diye düşünmeniz dalgınlıktır. Bu mümkün. Ama ve lakin ütüyü buzdolabına koyuyorsanız bu dalgınlık değildir. Ciddi unutkanlık ve ciddi incelenmesi gereken bir bilişsel problemdir.
Allah'tan ben fiş olayındayım sadece.
Olabilir.
Evet. Peki bunu madde madde gitmek isteriz aslında.
Tabii buyurun.
Geçicilik ve kalıcılık açısından da aslında verdiğiniz örnekler bir bakıma
Dalgınlık geçicidir, unutkanlık kalıcıdır.
evet, bunun üzerine olabilir ama yaş aralığı olarak bakarsak dalgınlık ve unutkanlık aslında yoğun olarak hangi yaşlarda görülmeye başlar?
Çok büyük fark var. Dalgınlık daha çok çok fazla çok işlemci olduğunuz dönemlerde karşılaşacağımız bir şey ama yaşı 60'ı geçen bir kişide dalgınlıkların bile bilişsel erken ılımlı bilişsel bozukluk dediğimiz ileride ciddileşebilecek olan bir demansın, bir Alzheimer'ın ilk habercisi olup olmadığı yönünde dikkatli olmak lazım. Burada önemli olan şey şu. Dalgınlıkta da unutkanlıkta da, dalgınlıkta aslında bu daha azdır. Dalgınlığımızın biz farkına varabiliriz. Unutkanlıklarımızın çoğu zaman farkına varamayız. Çünkü kendimize karşı objektif olamıyoruz o süreçte. Çevrenizin buna bakması lazım. Yani evinizde 60 yaşından büyük bir büyüğünüz varsa, hele hele 70'i, özellikle 80'i aşmış bir büyüğünüz varsa, onun bilişsel fonksiyonlarını gözlem altında tutmanıza fayda var. O kişi fark etmeyebilir. Aynı sözleri, aynı konuları dönüp dönüp anlatabilir.
Evet.
Aynı hikayeleri siz tekrar tekrar dinliyor olabilirsiniz. Hatta bir gün içinde 3 kere 5 kere dinliyor olabilirsiniz.
Uyarmak gerekir mi bu durumda?
Hayır, onları uyarmak yerine onların bir medikal yardım alması konusunda onları üzmeden ikna etmek ya da dolaylı olarak hekimle önceden görüşüp onları böyle bir deneyimden geçirmek. Eğer hekim o zaman gerekli görürse bellek bozukluğuyla dalgınlığı ayıran bir takım bilişsel testler var. O testleri uygulama yoluna gitmek lazım ama özellikle günümüzde bu olay bir başka programda zararlarını konuştuğumuz yapay zeka sayesinde çok erken Alzheimer'ı tanıyabilir hale geldik bugün artık.
Hı hı.
Yani beyin MRI yaparak, biraz daha ileri gidelim, fonksiyonel beyin MRI yaparak, biraz daha ileri gidelim, PET scanner yaparak Alzheimer'ı çok erken tanıyabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da beyindeki bir hidrosefali dediğimiz sıvı birikimini erken tanıyabiliyoruz. Ama şimdi yeni nesil beyin taramalarında mesela Brain Age diye bir program var. Geçen gün size anlattım. Beyninizdeki hipokampusunuzun hacmini size söyleyebiliyor. Ben kendim için yaptırdım. 6.37 santimetre küp hipokampusunuz var. Sizin yaş ortalamanız 6.07. Rahat olun diye rapor geldi. Ama aynı beyin incelemesi BrainKey'de bana dedi ki senin cerebellumun küçük, yani beyinciğin küçük. Senin denge fonksiyonlarını bir gözden geçirmen ve beyinciği geliştiren bir takım Denge hareketleri, reflekslerini sık sık tekrarlaman ve güçlendirmen gerekiyor diye rapor etti. Yani şuraya getirmek istiyorum. Hem kan analizleriyle bilhassa bu tau proteinlerini tanımlayan P-tau 237 gibi bir takım kan belirteçleriyle hem yapay zeka desteğiyle muhtemel bir Alzheimer'ı 5-10 yıl belki daha erken tanımlayabilmek mümkün hale gelecek gibi görünüyor. Hatta koku testleriyle, belki bu programı izleyenler ilk defa duyacaklar. Koku testleriyle Harvard çalışanlarının Harvard Üniversitesi'nde geliştirilen bir test bu. Çünkü Alzheimer'ın en erken işaretlerinden birisi koku kaybıdır ve koku seçememedir. Koku testleriyle bellek muayenesi yapıp muhtemel bir Alzheimer'ı erken tanıyabileceğini gösteren veya iddia eden testler var ki bu iddiaların arkasında MIT ve Harvard olduğu için ben sırtımı yaslayıp güveniyorum ve Türkiye'de yakında geleceğini biliyorum.
Evet. Hı hı. Peki şimdi her ikisi arasındaki farkı öğrendik aslında. Unutkanlığın çok daha
Derin ve önemli olduğunu.
önemli olduğunu gördük ama ne zaman evet bu artık kırmızı alarm veriyor demeye başlamalıyız?
Çok belirtisi var ama özellikle üç şey çok önemli tabii ki. Bizim bilişsel dengemizin temel belirleyicileri ben kimim, neredeyim ve hangi zaman dilimindeyim. Üç şey çok önemli. Ben kimim? Yani personality dediğimiz kişisel bilginiz. İki, nerede olduğunuz ve hangi zaman dilimi içinde yaşadığınız.
Hı hı.
Bu üçüncüsü çok önemli. Ama bunun dışında sizin bilişsel fonksiyonlarınızda gerileme olduğunu gösteren pek çok işaret var. Karakter değişikliği, her zaman gittiği yollarda yol kaybetmeye başlamalar, ev içinde oda değişikliklerini karıştırmaya başlamalar, odaları karıştırmaya başlamalar, torunlarının isimlerini hatırlayamamalar, çocuklarının ismini hatırlayamıyorsa daha da kötü o. Sık görüştüğü insanları tanıyamamalar, aynı cümleleri, aynı olayları çok sık tekrarlamalar, karakter değişiklikleri, özellikle şüphecilikler, özellikle bir takım böyle sanrıların içine girmek, hayallerin içine girmek ve varmış gibi onları hissetmeye başlamalar, bir takım işte suçlamalar, çevrenizi, paramı çaldı, cüzdanımı çaldı, malımı çaldı falan gibi çok fazla belirtisi var. Ama bu alanın ben bir yaşlanmayla alakalı bir, yani geriatric scientist dediğimiz, yani geriatrinin de geroscience'da yaşlanma bilimine çok ilgi duyan bir dahiliyeciyim. Esas bu alan nörologların alanı. Böyle bir kuşkunuz varsa yapacağınız şey bir nörologdan, onların da kendi aralarında sınıflamaları var artık, yani branşlaşmaları var. Özellikle nörodejeneratif hastalıklar konusunda deneyimli Parkinson'da, Alzheimer'da, demansta bir nörologdan bilgi almakta fayda var. İnsan ömrünün uzaması bilişsel problemi olan insanların sayısının artmasına yol açıyor. Ve biz çok iyi biliyoruz ki bugün bilişsel kayıplarımızın temel nedeni genetik değil. Evet, genetik bilişsel kayıplar da önemli ama genetik mi diyet mi? Diyet değil, genetik değil diyet. Diyete dikkat ederseniz genetiğinizi yenebilirsiniz. Egzersiz devreye sokabilirseniz genetiği yenebilirsiniz. Yani benim annemde Alzheimer vardı ben de olacağım diye korkmak yerine erken dönemde bilişsel testlerden geçmek, bilişsel fonksiyonları güçlendiren besinlere öncelik vermek, bilişsel desteklerden istifade etmek çok daha akıllıca. Bu nedenle 50 yaşını geçen herkese, bana müracaat edenlerin hepsini kognoskopik denetlemeye artık sokmaya başladım. Bunu birkaç ay önce sizinle burada konuştuk. Kognoskop diye yeni bir kavram çıktı. Kolonoskopi gibi.
Evet.
Yani sizin bilişsel fonksiyonlarınızı kan analizleriyle, fiziksel muayeneyle, görüntüsel analizlerle masaya yatırıp bir nevi kolonoskop yapar gibi kognoskopi, bilişsel endoskopinizi yapan bir taramadan geçmeniz lazım. Ve bu taramadaki başarınıza göre de nelerin yapılması ya da yapılmaması gerektiğini öğrenmeniz lazım. Bu da aşamada çok kolay. Yani bugün geçen gün size anlattım. Lityum orotat düşük doz verdiğiniz zaman Alzheimer gelişimini ciddi ölçüde engelleyebiliyorsunuz. O zaman niye lityum orotat kullanmayasınız?
Hı hı.
Omega 3'ünüz eksikse bunama ihtimaliniz artıyor. Özellikle omega 3 indeksi dediğimiz eritrositlerin zarlarındaki DHA EPA dengesini ayarlayabilen, arayabilen testler yapabiliyoruz. Buna omega 3 indeksi diyoruz ve 8'in altı son derece tehlikeli. Omega 3 indeksi 6 olan birisiyle 12 olan, 14 olan birisi arasında bunama ihtimali açısından çok büyük farklar var. D vitamini düşükse işiniz zor. Omega 3 D vitamini dışında magnezyumunuz düşükse işiniz zor. Ama çok daha önemlisi bilişsel açıdan B12 vitamini ve folik asit, bir miktarda B6 vitamini. Bunlar düştüğü zaman metilasyon süreçleri bozuluyor ve homosistein artıyor. Homosistein önce beyin sisi yapıyor, sonra bunamayı tetikliyor.
Hı hı. Belleğimizi güçlendirecek neler yapmalıyız?
Bir kere iyi beslenmeliyiz. Yani bellekle beslenme arasında çok önemli bir ilişki var. Çünkü beynimiz enerjiyi olağanüstü tüketen bir organ.
Hı hı.
Vücut ağırlığımızın çok az bir kısmını oluşturuyor. Yani 70 kiloluk bir insanda sadece 1.4, 1.350 gram, 1 kilo 350 gram, 1 kilo 400 gram bir beyin var. Ama vücuttaki tüm şekerin, tüm oksijenin, neredeyse enerjinin %20'sini, 25'ini beyin tek başına tüketiyor. Olağanüstü bir enerji tüketicisi. Dolayısıyla beyine doğru enerji üreticisi maddeler vermeniz lazım. Beyni oksijenlendirmeniz lazım. Bilişin birinci maddesi oksijen ve şeker.
Dolayısıyla kronik hipogliseminiz varsa, aşırı şekerlenmeniz ya da şeker düşüklüğünüz varsa bunu çözmeniz lazım. Bu bir. İki, oksijen eksikliğiniz varsa bunu çözmeniz lazım. Gece sabaha kadar horlayan, hatta uyku apnesi olan birisiyseniz belleğiniz erken gider, erken bunarsınız. Gündüzleri uyuklarsınız ve erken bunarsınız. O nedenle oksijen ve şeker beynin, şekerde de tabii azlık, çokluk çok önemli. Dengeyi kurmanız lazım. Ama beynin kullandığı bu enerji maddeleri dışında bir de olmazsa olmaz yapı maddeleri var. Biraz önce özetlemeye çalıştım. Omega 3 yağları, özellikle dokozaheksaenoik asit, D vitamini, çinko, selenyum, demir, çok daha önemlisi magnezyum, B12 vitamini çok önemli, folik asit B9 çok önemli, B6 çok önemli. Hatta B1'i B3'ü de bu listenin içine koyabilirsiniz. Bunlar olmadan beynin kendi faaliyetlerini doğru dürüst yürütebilmesi mümkün değil ama aynı zamanda beyni dinlendirmeniz lazım. Beyinde muazzam bir kanalizasyon sistemi var, temizlik sistemi var. Buna glimfatik sistem diyoruz. Yani beynin fonksiyon gören hücrelerini destekleyen glial hücrelerin arasında olan glial lenfatik sistem var. O glial lenfatik sistem gece uykuda çalışıyor. Hatta çalışırken nasıl yattığımıza bile bakıyor. En iyisi sol taraf, sonra sağ taraf. Sırt üstü biraz daha az temizleniyorsunuz. Yüzü koyun yattınız mı sabaha kadar lenfatik sistem kapalı, kanalizasyonları kapalı. Sabahleyin affedersiniz lağım gibi beyine uyanırsınız. Yani beyin toksinlerinden arınamazsa belleğini yerine koyamaz, temizlemesi lazım çünkü. Dolayısıyla nasıl uyuduğunuz, ne kadar uyuduğunuz ve ne kalitede uyuduğunuz fevkalade önemli faktörler. Beslenmeyi de söyledik. Egzersiz beynin çok önemli bir ilacı. Çünkü egzersiz yaparken kaslarımızdan salgılanan bir takım maddeler var. Bunlara miyokinler diyoruz. Bu miyokinlerden bazıları beyinde beyin nöronlarını büyütme faktörü denen bir faktörü aktive ediyor. Dolayısıyla egzersiz başlı başına bir bellek güçlendirici ilaç. Egzersiz olağanüstü bir ilaç gerçekten. Uyku, egzersiz ve beslenmeye bir dördüncü ekleyelim. Huzur en önemli beyin törpülerinden birisi.
Evet.
Stres en önemli beyin törpülerinden, bellek törpülerinden birisi. Çünkü stresiniz arttıkça sisteminiz giderek daha çok iltihaplanmaya ve iltihaplanma arttıkça da glial hücre iltihaplanması özellikle muazzam bir olumsuz faktör. O nedenle çocuklarınıza ve kendinize daha çok omega 3 yedirmeniz, daha çok balık tüketmeniz lazım. Daha çok kaliteli besin tüketmeniz lazım. Daha iyi uyumanız lazım. Daha çok egzersiz yapmanız lazım ve daha çok huzur odaklı, güzel, keyifli bir hayata odaklanmanız lazım. Özellikle 50'li yaşlardan sonra.
Evet, aslında burada anlattıklarınızın hepsi geldiği nokta ikinci ellinin ne kadar önemli olduğu.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Tabii ki. Yani birinci elde zaten sizin bozmamanız yetiyor. Bir şey yapmanız lüzum yok.
Evet.
Ama ikinci elde de bozmamak yetmiyor. Yapıma da yardımcı olmanız lazım.
Evet.
Yani bizim üç dönemi var hayatımızın. Bir yapım dönemimiz var.
Bir yapımla yıkımın eşit olduğu dönem var. Yapım döneminde hiç yıkım yok. Yani bir insanın 0-30 yaş aralığında yıkımla ilgili bir sıkıntısı yok. Yeter ki malzemeleri adam gibi versin içeriye. Büyümeyi sağlayan, gelişmeyi sağlayan maddeleri. 30 ile 45 en fazla 50 arasında yapım yıkımı 3 aşağı 5 yukarı eşit ama 50'den sonra yıkım mühendisleri çoğalıyor.
Evet.
Dolayısıyla sizin yapımı teşvik etmeniz yetmiyor. Yıkımı yol açabilecek maddeleri durdurmanız yetmiyor. Daha çok sisteme analitik yaklaşmanız, çoklu faktörler biçiminde yaklaşmanız lazım. Yani genetiğiniz yanında yaşadığınız çevre, yani yaşadığınız çevrenin içine ne yediğiniz, ne içtiğiniz kadar soluduğunuz havanın kalitesi, yuttuğunuz suyun kalitesi, kullandığınız ilaçlar, ilaçlar deyip geçmeyin. 60'lı 70'li yıllarda, 80'li yıllarda bellek bozukluklarının çoğunun suçlusu biz hekimleriz. Dikkat etmeden yazdığımız ilaçlar nedeniyle insanların belleklerini bozuyoruz. Lüzumsuz kullandığımız antidepresanlar, antipsikotikler, antihistaminiklerle olmadı. Birbirimizin farkına varmadan yazdığımız o beta blokerler, her doktor bir ilaç yazıyor. Kalbi hasta gitmiş kardiyoloğa beta bloker yazmış, belleği bozar. Uykum yok demiş, nöroloğa, psikoloğa, psikiyatriste pardon gitmiş, uyku hapı yazmış. Belleği zaten bozar, problemli. Aynı zamanda B12'si eksik, D vitamini eksik. Bunları vermek yerine ginkgo biloba, yok işte ne bileyim ginseng vesaireyle zaman geçirmiş.
Evet.
Karma karışık bir dönemden geçiyoruz. Onun için yuttuğunuz her şeye, yazdırdığınız her ilaca bakın. Hekiminizle konuşun. Soru sormaktan çekinmeyin. Eczacınızla konuşun. Soru sormaktan çekinmeyin ve mutlaka bilinçli bir sağlık tüketicisi olmanız lazım.